Erdoğan resmi olarak yine adayım dedi. Ne düşünüyorsunuz?
O olabilir ama bizim adayımız değil.
Siz destekliyor musunuz? Devam etmeli mi?
Tabii etmeli ya, daha iyi siksin milleti. Ben oyumu ona vereceğim. Bak, alıştık artık. Delik aynı model. Malzeme de aynı olunca bizi siksin. Biz alıştık yani. Başkasına vermiyoruz. Şimdi Kılıçdaroğlu'na ben gidip verirsem ayıplar. Zoruna gider. Delikanlı adam sonuçta. Daha iyi siksin. Ben ona vereceğim. Bak öğrenciyiz. Bir arkadaş daha var. No, toplam dört kişiyiz. Cebimizde dört lira para var. Gelsin bizi daha iyi siksin. bir lirayla gezeceğim ondan sonra.
İsmi dört lira olmuş abla.
Bizi siksin, biz de rahatlayak o da. Ben vergi sikerek ödüyorum.
Bu yayınlanacak değil mi?
Devam edemeyecek. Zaten milletimiz ona gereken cevabı verecek. Ya ben buna inanıyorum. Bu şekilde. Yani onu eleyeceğiz bu sene inşallah. Yeneceğiz.
Siz iki bin yirmi üçte oy kullanacak mısınız?
Evet, kullanacağım.
Peki var mı Millet İttifakı'ndan keşke bu aday olsa dediğiniz biri kalbinizden geçen?
Yani aday olarak Millet İttif- İttifakı'ndan hani Mansur Yavaş olmalı bence. Ki Mansur Yavaş da şu an iyi gidiyor. Hani Ankara'ya gerçekten güzel kazanımları var. O şekilde.
Teşekkür ediyorum. Tayyip Erdoğan bugün dedi ki resmi olarak adaylığını açıkladı. iki bin yirmi üçte yine adayım dedi. Devam etsin mi diye soruyorum vatandaşa.
Böyle bir şey nasıl sorulabilir ki? Ülke zaten battı, gitti, yok oldu. Daha neyine devam ediyor? Emekli olsun artık yani bir zahmet. Ben onun aday olmasını istemiyorum. Umarım birçok kişi de istemez. Umarım kimse de oy vermez. Ne diyeyim? Biraz böyle gençler koltuklara otursun istiyorum. Hani ne kuşağı adı ne olursa olsun ama genç nüfus böyle gümbür gümbür geliyorken belli bir yaştan sonrakiler artık siyasette uğraşmasın ya. Yetişemiyorlar yani. Bizim çocuklarımıza yetişemiyorlar.
Peki gönlünüzde bir aday var mı Millet İttifakı?
Hayır yok, hayır yok. Ben sadece gerçekten ileri görüşlü ve tamamen e, gençleri ve geleceği düşünen bir aday istiyorum. Yaşı da genç olsun. Bizim gençlerimize yetişsin ya. Üniversiteleri arttırsın, sarayları değil.
Yine aday olacağım dedi. Ne düşünüyorsun?
Batıyoruz. Vallahi batıyoruz.
Konuşalım mı? Türkçe de bilmiyorsunuzdur. Iraklı olduğunu çok net anladım. Gülüyorsun. Ne güzel, mutlu mutlu. Bak bizim insana hiç gülüyor mu? Değil mi? <laughs> Gülüyor mu Ali abi? Türkler gülüyor mu? Türkler gülüyor mu? Erdoğan yine adayım dedi iki bin yirmi üçte resmi olarak açıkladı adaylığını.
Vallahi ben isterim.
Devam etsin mi istersin?
Devam etsin tabii.
Siz memnun musunuz şu an gidişattan?
Ya şimdi zam falan geliyor da insanlar, hani insanlar açısından baktığımız zaman hepimiz bir aileyiz. Geçim yapmakta zorlanıyoruz fakat hani onun üstüne de bir insan düşünemiyorum.
Mesela neyinden memnunsunuz şu an? Neyi iyi yapıyor? Şu an ülkede iyi giden ne var?
Savunması.
Ne var?
Savunması.
Savunma?
Savunması.
Dış politikaları mı diyorsunuz?
Politika, evet.
Hangi ülkeye karşı hangi mesela politikasını beğeniyorsunuz? Bir tane örnek.
<laughs> Bilmiyorum fazla ama yani savunması falan.
Rusya'ydı yani.
Yani kendi ülkesini de e, kardeş ülkeleri de savunması çok iyi. Yani ben devam etmesini isterim. Oy veremiyorum ama her türlü arkasındayım yani.
Dış politikaları iyi diyorsunuz ama hiçbir tane bilmiyorsunuz.
Evet, bilmiyorum.
Peki, <laughs> teşekkür ederim.
Ya hiç yoktan gittiğimiz yerde ilgi görüyoruz yani.
Siz nereye gidiyorsunuz? Buraya, burada Türkiye'de mi yaşıyorsunuz?
Türkiye'de yaşıyorum. Ben yurt dışına falan gittiğimiz zaman oluyor. Mesela başka bir yabancı otellerle falan çalışıyoruz biz. Gayet hani güzel karşılanıyor. Yabancı arkadaşlarımız var. Ee, işte Somali olsun, Amerika'dan olsun. Gayet hani herkes Recep Tayyip diyor. Yol falan da klişe oluyor ama gerçekten yani
Dışarıda destekliyorlar mı dışarıdan Tayyip Erdoğan?
dışarıdan destekleyici çok arkadaşımız var yabancı.
Yabancılar seviyor yani. Peki Türk halkı ne düşünüyor Türkiye'de yaşayanlar?
Ya Türk halkı biraz
Ucuza kaçmaya çalışıyor.
aynen ucuz olsun, işte şöyle olsun, böyle olsun.
Pahalılıktan dolayı.
Aynen.
Peki gelen yabancılar etkisi olmuş mudur?
Oldu tabii ki.
Her ülkede mi var pahalılık?
Hepsinde var. Dün Almanya izledim.
Bizim kadar var mı?
Bizim kadar.
Bizim enflasyonumuz
Dün izledim, haberde gördüm. Şu an Almanya aynen.
A Haber miydi o?
Alm- şeyde de var. Fox'u izliyoruz, Show T V izliyoruz. Bir, e, bir ailede bir tane makarna alma diye bir şey duydum. Almanya'da yasak gelmiş. Bizde bence daha kötüler.
Bizim enflasyonumuz şu an TÜİK'in açıkladığı resmi rakam yüzde yetmiş üç.
Evet.
Hani buna da inanmıyor halk. Daha pahalı diyor ama yüzde yetmiş üç.
Aynen, dün onu da izledim.
Ee, savaştaki ülkeler Ukrayna ve Ruk- e, Ukrayna ve Rusya, onlar da yüzde on altı yüzde on yedi bandında savaştaki ülkeleri dörde katlayan bir enflasyonumuz var resmi verilere göre. Dünyada var dediniz ya, dünyada bizimle aynı oranda mı?
Ve olan illaki vardır yani.
İşte böyle bizden sonra en yüksek o.
Türkiye yani şimdi zam da olur.
Biraz.
Ha küçük bir ülke değil ki hani şey yapma. Adam kocaman ülkeyi yönetiyor ve ayrıca dışarıdaki insanlarla da işte toplantıya gidiyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor.
Yine biraz sonra.
Adam siyaset adam vallahi.
Diğer ülkeler de yapıyorlar bunu. Diğer ülkeler de yapıyorlar.
Diğer ülkeler yapıyor da Recep Tayyip gibi kimse yapmaz.
En güzel o yapıyor.
Valla bence de.
Çok güzel yapıyor Recep Tayyip Erdoğan.
Siyaseti gayet güzel kullanıyor. Memnunum ben yani.
Çok güzel kullanıyor.
Gene ona
Sizce de mi öyle?
Bence de öyle.
vereceğim oyu.
Oyum Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim.
Evet.
Erdoğan iki bin yirmi üçte de adaylığını resmi olarak açıkladı bugün. Siz ne düşünüyorsunuz? Devam etmeli mi?
Erdoğan'ın kararı, ben ne diyeyim yani, benim demem ne olacak ise ben derim ki Erdoğan bir an önce ülkeyi bıraksın, bir başkaları gelsin, bir başkası yönetsin. yirmi yıldan beri zaten yapacağı ne kaldı da yapamadı ki. Erdoğan'ın bir an önce ülkeyi bırakıp yeni bir bir an önce seçime götürüp ülkeyi bırakması gerekir. Adaylığını açıklaması önemli değil. Önemli olan bu zamları durdursun, dövizi düşürsün, enflasyonu indirsin, halkın alım gücünü arttırsın. Önemli olan adaylık değil, önemli olan insanların nefes alabilmesi. Ekonomik olarak herkes şu an açmazın içerisinde. Bir litre mazot otuz liraya dayanmış bir durumda. Nasıl olacak bu ülke, nasıl olacak? Bir ekmek dört liraya olmuş.
dört bin iki yüz elli lira asgari ücretle insanlar nasıl geçinecek? Bir ev kirası üç bin liradan aşağı ev kirası yok. Bunlar hiç önemli. Yoksa Sayın Cumhurbaşkanı adaylığını ilan etmiş, ilan etmemiş. Konuşulması gerekecek çok önemli bir konu değil. Ee, bu ülkenin gidişatı iyi değil. Bir asırlık cumhuriyette bu kadar zammı kimse görmedi, kimse yaşamadı. Durduğumuz yerde yüz liramız günde on lira, on beş lira değer kaybediyor. yüz liramız nereye kadar, on liraya kadar inecek mi? Onu mu göreceğiz? Umuyor diyoruz ki T L'nin dövizin üzerine çıkması. Yoksa döviz kaçıyor, T L kovalıyor. Döviz kaçıyor, T L kovalıyor. Ya böyle bir şey görülmemiş bu ülkede. Onun için bir an önce erken seçime gidip ülkenin yeniden bir demokrasiyle taçlandırılması gerekir. Yeni bir irade, idareyle, yeni bir anlayışta e, yönetimin bir an önce değişmesi gerekiyor. İnsanlar nefes alması gerekiyor. En temel sorunları konuşmak gerekir. Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı aday olup olmaması meseleyi çözmüyor. Önemli olan en temel sorun zamlar, işsizlik, hayat pahalı. İnsanlar çocuğuna süt alamıyor, harçlık veremiyor, evinde tencere kaynamıyor. Bunlar bu ülkenin en temel sorunu. Yoksa Cumhur, Sayın Cumhurbaşkanı aday olmuş olmamış. O kendi kendini, partisini ilgilendirir. Beni ilgilendirmez ki. Ben bir sonuçta bu ülkenin bir yurttaşıyım, bir seçmenim. Gün geldiği zaman oyumun rengini belli ederim. Zaten şu an Sayın Cumhurbaşkanı seçime iki bin yirmi üç Haziran'da diyor. Bir yıl var. Bir yıl önce önceden adaylığını ilan etmesi neyi değiştirir ki? Bir yıl varken. Bu tamamen siyasi bir stratejidir. Siyasi bir taktiktir. Karşı tarafı harekete geçirmektir. Ama karşı taraf da ona göre adayını yeri geldiği zaman, zamanı geldiği zaman, seçim günü açıklandığı zaman da karşı tarafta Millet İttifakı da adayını çok rahatlıkla açıklar. Bu çok net ve açıktır.
Peki sizin gönlünüzden geçen keşke bu olsa dediğiniz bir aday var mı?
Benim bu ülkeye demokrasi, özgürlüklere, hukuku, adaleti kim getirecekse, e, bu ülkeyi muasır medeniyetler seviyesine kim çıkaracaksa, bu ülkeyi hukukla, demokrasiyle, Türk lirasını değer kazandıracak, zamları durduracak, insanların asgari geçim indiriminin üzerinde yoksulluk sınırını geçebilecek bir maaş verecek bir lidere, e, parlamenter sisteme, güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçirecek bir liderin gelmesini bekliyoruz, umuyoruz.
Erdoğan resmi olarak adaylığını açıkladı.
Hangi kanalsınız?
Lafagel YouTube.
Ha, ne diyorsun soracağın sorun bak.
<laughs> Erdoğan iki bin yirmi üçte yine adaylığını resmi olarak açıkladı bugün. Yine adayım dedi.
Hiç şansı yok.
Yok mudur?
Hiç yok.
Kim açıklam?
Ya.
Erdoğan
Erdoğan.
Evet.
resmi olarak adayım dedi.
Bir kilo meyve alamadık. Çubuğu gezdik ucuz diye gittik de. Yarım kilo bile alamadık, yiyek gelek Erdoğan'ın yüzünde.
Ya yeter artık ya. Yeter ya. Bir değişiklik olsun.
Mahvetti Türkiye'yi. Yazık günah ya.
Ülke batmış. Kan ağlıyoruz. İçimiz kan ağlıyor kardeşim ya. Tamam. Yaptın işte, denedik.
Sorma vallahi.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Tabii ki önce onu attık. Keşke atmasaydık.
Yani ne diyeyim artık? Gençlerimiz uyandı. Ben gençlerime güveniyorum. İnanın çok değişiklik olacak.
Baksana.
Her şey güzel olacak.
Türkiye bitti. Geri gelen onu nasıl düzeltecek ki? Yazık günah.
Şu an en büyük problem nedir bu yönetimde sizce? En çok neyi yönetemiyorlar?
Her şeyi.
Şimdi
Her şeyi çevresine yedirdi bitirdi.
Şimdi efendim ülkede sorun çok. Bakın enflasyon uçtu gitti. Doğru mu? Bunun önüne geçebiliyor muyuz? Köylü çiftçi kan ağlıyor. Bunun önüne alabiliyor muyuz? Daha neyin peşinde? Çıksın bakayım halkın karşısına. Çıkamaz. Veya hangi milletvekili çıkıyorsa çıksın. Konuşsun, konuşamaz. Konuşamaz kardeşim ya. Yani AK Parti'ye gönül vermiş, oyu vermiş vatandaşlarımız, onlar diyor ki verdiğim oy onlara haram olsun. Haram olsun diyor. Ben ne diyeyim? Ne diyorum yani? İnşallah yani her şey güzel olsun diyorum. Olacak da. Bundan çok umutluyum diyorum. Hepinize saygı sunuyorum.
Çok teşekkür ediyorum.